Nezahat Çeçen İlkokulu'nda İskenderun Halk Eğitim tarafından desteklenen ve 37-72 aylık oyun odası kursu açıldı.
Evet sana.
Ben de 4 tane saçı yaptım.
Evet, ah, aferin sana.
Bu kurs okul öncesi dönemdeki çocukların gelişimine katkı sağlamayı hedefliyor.
Elmaları boyayacağım şimdi sıra değil mi?
Evet. Dur.
Kurs Çukurova Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünden yüksek onur derecesiyle mezun olan Suna Girgin tarafından veriliyor.
Etkinliğini yap. Etkinliğinle ilgilen.
Yanıyorum bana.
Kursun amacı çocukların bilişsel, sosyal, motor ve dil becerilerini eğlenerek geliştirmelerini sağlamak.
Bilirsin.
Minecraft. Ama Umut'u dövüyoruz.
Yuvarla kızım Vera. Yuvarla, aferin kızıma.
Kurs kapsamında yer alan etkinlikler arasında çocukların küçük kas becerilerini destekleyen boncuk dizme ve yuvarlama gibi çalışmalar öne çıkıyor.
Benim ipim düştü. Benim düğme.
Ayrıca yaz aylarının vazgeçilmezi olan dondurma ve limonata şenlikleriyle eğlenceli rakam çalışmaları da kursun dikkat çeken bölümleri arasında yer alıyor.
Çok partilerimiz olur inşallah.
Bir kere de telefon partisi yap.
Nasıl yani? Herkes evinden annesinin babasının telefonunu mu getirsin?
Evet. Oynasın. <laughs> Evet. Yo, yaşasın bir tanesi. %100 olsa da bitiyor. Evet, bitiyor. %100 yaparız.
Kitap okuma, piknik yapma ve drama çalışması etkinlikleri de mevcut olan kurs büyük ilgi görüyor.
Daha ana sınıfı.
Ama bebek değil. Bebeklikten çıktı, büyüdü artık. Çocuk oldu.
Ama kuralları bilmiyor.
Evet, öğreniyor. Yavaş yavaş kuralları öğreniyor.
Bu oyun odası kursu çocukların hem öğrenme süreçlerini keyifli hale getiriyor hem de onları ilkokula hazırlarken sosyal ve fiziksel gelişimlerine önemli katkılar sunuyor.
5 tane mi? 6 tane mi?
Şimdi dene Vera. Şimdi dene kızım.
100 tane. Bak.
Bilemedim.